Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı Beyefendi aramıza teşrif etmişlerdir. Özel günde, bu anlamlı günde değerli belediye başkanımızın nazik davetini kırmadığınız için değerli belediye başkan yardımcıları gününüzü kutluyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Kavuran ve değerli din kardeşlerimizin de acısını paylaştığımız bir
Muhtarlar Günü dolayısıyla bizleri bir araya getiren ve burada bizleri buluşturan Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı'ya şahsım ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Gazze ve Filistin'de yaşanan insanlık dramını şiddetle kınıyoruz. Biz muhtarlar olarak zalimin karşısında mazlumun yanında olduğumuzu bildiriyoruz.
Öncelikle bugün Gazze'de, Filistin'de yaşlı demeden, kadınlar, çocuklar demeden onları ve özellikle de hastane ve benzerli yerlerde oralara ateş ederek bu insanlarımızın katledilmesine sebep olan soykırıma varacak nitelikteki bu saldırıyı İsrail'e karşı şiddetle kınadığımı özellikle belirtmek istiyorum. Tabii bununla birlikte değerli arkadaşlar, kendilerini dünyada aynı zamanda demokrasinin, insan haklarının beşiği gören ülkelerin bu elim hadise içerisinde duymaz ve aynı zamanda görmez olmaları ve öbür taraftan da iki yüzlü davranışlarına hep birlikte şahit oluyoruz. Umarım ki bu süreçte insanlık galip gelir ve bir an önce buradaki katliamlar durdurulur ve buradaki katliam soykırıma varacak nitelikteki müdahale sona erer diye umut etmekteyim. Tabii değerli dostlar, bugün böyle bir atmosfer içerisinde on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik etmek yerine daha keyifli, daha huzurlu, hem sıkıntılarımızın hem dertlerimizin hem de yaptıklarımızın paylaşıldığı bir organizasyon olmasını özellikle temenni etmek isterdim. Ama maalesef bugün böyle bir hadise içerisindeyiz. İnşallah buradaki felaket kısa zaman içerisinde son bulur. Sizlerle birlikte tüm mahallelerimize hizmeti götürme noktasında el birliğiyle yüreğimizi koyduğumuz bu şehrimize hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz. Biliyoruz ki vatandaşın Herhangi bir konuda kamuyla, yerel yönetimlerle ilgili bir derdi, bir sorunu olsa ya da bireysel bir sorunu olsa ilk müracaat ettiği sizlersiniz. Ve aynı zamanda o vatandaşlarımızın müracaatı neticesindeki dertlerinin, sıkıntılarının giderilmesi noktasında bu süreci birlikte yönetme noktasında sizler de bizlere bunların ulaşmasına ve sorunların çözümüne ciddi anlamda katkı sunan mesai arkadaşlarımızsınız. İnşallah temenni ediyorum ki bundan sonra da birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde bu sevdiğimiz vatanımıza, memleketimize, ilçemize, mahallelerimize hep birlikte hizmet ederiz diyorum. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle İsrail'i, Filistinli kardeşlerimizi, masum insanları katleden İsrail'i esefle kınıyoruz. Filistinli kardeşlerimizin de Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Ülkemizde yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden muhtarlık kurumu bin sekiz yüz yirmi dokuz yılından bu yana varlığını sürdürmektedir. Günümüzde muhtarlarımız en ücra yerleşim yerlerinde bile kamu hizmetlerinin vatandaşa götürülmesinde köprü vazifesi görmektedirler. Bu duygu ve düşüncelerle tüm muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor, hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Tevvabur Rahim vehdina ve veffikna ilal hakki ve ila tariqin müstakim. Çok yakın bir zamanda Siyonist İsrail tarafından zulüm altında kalan, öldürülen, katledilen Müslüman Filistinli kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Teşekkür ediyoruz. Geceniz mübarek olsun efendim.